Evet değerli izleyiciler, burası Türkiye'nin ilklerinden birisi. Burada gördüğünüz Raman sekiz petrol kuyusu Türkiye'de ilk petrolün çıktığı ve petrol çıkaran ilk kuyu olarak tarihe geçiyor. Bir kez daha merhabalar Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Batman'dan aktaracağımız Batman'dan farklı kareler temalı video çalışmamız çerçevesinde Raman sekiz kuyusundayız. Değerli izleyiciler, arkamda gördüğünüz Raman sekiz kuyusu Türkiye'de petrolün çıktığı ilk kuyu olarak tarihe geçiyor. Raman sekiz kuyusunun sondaj çalışmalarına Şubat bin dokuz yüz kırk beşte başlanıyor. Kuyunun sondaj çalışmaları ise Aralık bin dokuz yüz kırk altıda, yani İkinci Dünya Savaşı'ndan bir yıl sonra sona eriyor. İşte değerli izleyiciler, arkamda gördüğünüz burada yapılan sondaj çalışmaları neticesinde yaklaşık bin üç yüz altmış küsür metrelerde o beklenen kara altına rastlanıyor. Ve ilk etaplarda bu kuyuda değerli izleyiciler yaklaşık kırk elli varil günlük üretim yapılıyor. Bilahare bu kuyuda yapılan üretim dört yüz elli varile kadar da çıkıyor. An itibariyle ise bu kuyuda yapılan günlük e, üretim, yani günlük petrol üretimi ise yaklaşık iki yüz varil dolayında seyrediyor. Değerli izleyiciler, arkamda gördüğünüz Raman sekiz kuyusunda normal üretim ise bin dokuz yüz kırk sekizde başlanıyor. Değerli izleyiciler, bu kuyunun bir diğer özelliği ise ikinci Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün ziyaret etmiş olması. İşte bu kuyu o özelliğiyle bölgede hem de ülkede ayrı bir önem atfediyor. Evet değerli Atıf Ala Ekran kanalı izleyicileri, belki de sizler e, ilk defa böyle yakından gördüğünüz bu kuyu, yani Raman sekiz kuyusu Türkiye'de petrolün çıktığı ilk kuyu olarak tarihe geçiyor.
Değerli izleyiciler, burada da e, veriler net şekilde verilmiş. İşte gördüğünüz gibi Raman sekiz petrol kuyusunun e, sondaj başlama tarihi on bir, e, yani on bir Şubat bin dokuz yüz kırk beş olarak veriliyor. Sondaj bitiş tarihi ise değerli izleyiciler on yedi e, Aralık, yani on yedi Aralık bin dokuz yüz kırk altı olarak veriliyor. E, derinlik ise değerli izleyiciler bin üç yüz altmış dört metre, yani bin dört yüz altmış dört metrede bu noktada o beklenen kara altın bulunuyor. Değerli izleyiciler, buradaki üretimin başlama tarihi ise biraz gecikmeli oluyor. O da sekiz Mart bin dokuz yüz kırk sekizde, yani o, yani dünyanın ikinci Dünya Savaşı'ndan çıktığı bir dönemde işte bu noktada üretim yapılıyor. Yani petrol üretimine geçiliyor.